Ya Nevzat kardeş, sürekli evi arıyorlarmış bunlar ya. Rahatsız ediyorlarmış. Bu adamlara şikayet etmenin bir yolu yok mu ya?
Ya Bahtiyar abi şimdi şikayet edersin de dilekçe milekçe onlar çok uzun işler ya. Uğraşamazsın sen.
Tabii canım. Adamlar da haklı kardeşim. Bizim bu Sinan'ın uçan kuşa borcu var. Öde öde bitmiyor.
Biter abi ya. Tamam sıkma sen canını.
Ya ona canım sıkılmıyor kardeş. Tabii ki öderiz biter de benim korktuğum başka bir şey. Ya bu adamların tabancaları var. Bu adamlar tekin adamlar değil. Bu adamlar bela. Lan yarın gelip bu Sinan'ı vururlar kardeşim. Ah ondan korkuyorum ben ya.
Ya yok abi olmaz öyle bir şey. Ne yapsın çocuk koruma mı tutsun yani?
Eyvallah, eyvallah. Mesut abi bana bir çay.
Tabii. Derhal Sinan Bey. Arkadaşlar da bir şey içerler mi acaba?
Yok onlar içmez, onlar görevde.
Görevde mi? Ne görevi ya? Hadi ile Sadi'yi kendine koruma mı tuttun yoksa?
Abi alacaklar beni vuracak diye biraz korkuyorum da.
He, doğru doğru. Sen de haklısın da. Bunlara koruma maaşı vereceğim diyorsun yani.
Ne yapayım abi, canımdan kıymetli mi?
Allah Allah, bak sen. Nasıl vereceksin acaba? Bak onu da merak ediyorum ben ama. Neyse ben şimdi sana bir çay getireyim o zaman. Tamam mı? Bir de Bahtiyar Efendi'ye bir danışalım bakalım bu mevzuyu. O ne diyecek? <laughs>
Sinan, parayı ne zaman alacağız?
Abicim daha dün bir, bugün iki, tamam vereceğim parayı, vereceğim dedim ya.
Sinan, hani sen bizim yövmeye günlük verecektin?
Abi ama böyle olmaz ki, para para para. Biriksin diye bekliyorum birazcık. Biriksin topluca vereceğim lütfen ama. Böyle ikide bir para istenmez.
Ya Sinan bu nedir oğlum?
Artık benim için korkmana gerek yok abi. Alacaklarım bana bir metreden fazla yaklaşamaz. Arkamda Hadi ile Sadi var.
Tövbe estağfurullah ya. Sen şimdi Adile Sadi'yi koruma mı tuttun?
Evet abi.
Lan ayranın yok içmeye atla gidiyorsun Veli Efendi oğlum bu nasıl iş?
Abi nasıl nasıl hiç canımdan kıymetli mi? Biliyorsun tehdit telefonları alıyorum.
Anlamadım.
Tehdit telefonları alıyorum abi.
Kardeşim borç yapmadan önce düşünecektin onu. Anladın mı? Şuna bak hale bak ya korumalarla geziyor. Rezil.
Bir şey diyeceğim. Sen korumaları mı kıskandın yoksa?
Bak hele bak. Bak bana ne diyor bak. Bak ben seni gebertirim bak. Bak bırak. La hadi bıraksana kolumu oğlum.
Bahtiyar abi, bir metreden fazla yaklaşmak yasak abi.
Ne?
Yasak.
Ne yapalım patron?
Yok yok bir şey yapmayın abi, tamam bırak bırak. Abim o benim ya, tamam. Yabancı değil o. Hadi biz de gidelim artık zaten.
Tamam patron.
Vay anasını sayın seyirciler. Şuraya bakın ya. Adamın 5 kuruş parası yok. Mafya babası gibi yaşıyor ha. <laughs>
Ya Mesut maytap geçme sen de ya.
Abi niye kızıyorsun ya? Bak çocuğu vuracaklar diyordun, koruma tutmuş, olayı çözmüş.
Evet, aynen John Wayne.
Kolumu da acıttı nasıl sıktıysa.
<laughs>